BorsaDost kanalından herkese merhaba. Pazartesi günü, yani haftalık beklentimle alakalı bir videoyu daha sizinle paylaşmak istedim. Bu yayın içerisinde mevduat koruma, pardon, enflasyon korumalı bono tahvil çıkarsa borsayı nasıl etkiler? Buradaki düşüş ne kadar daha devam edebilir? Dış piyasada düşüşler bitti mi? Bizim için gelinebilecek son nokta nedir? Bu başlıkları inceleyeceğim. Öncelikle enflasyon korumalı bono tahvilden bahsedeyim biraz. Şimdi enflasyon korumalı, yani süper bono olarak da kullanılıyor artık. Haberlerde geçiyor vesaire. Şimdi burada aslında şuna dikkat etmeye çalışıyorum. Kelimelerimi seçerek konuşacağım. Şimdi enflasyon korumalı mevduat, bono, süper bono, süper tahvil vesaire, bunların çıkması halinde borsaya bir etkisi olur mu? Negatif etkisi olur mu? Önemli olan süresi arkadaşlar. Eğer tahvil gibi çıkacak olursa 2 yıllık, yani mesela bazı zaman zaman inceliyoruz. Amerika'nın 10 yıllık tahvilleri, 5 yıllık tahvilleri şeklinde. Bunun gibi bir şey çıkarsa, oran aynı kalsa bile buna rağbet olacağını düşünmüyorum. Yani şöyle düşünün. Siz 1000 lira veriyorsunuz 10 yıllık tahvile. Daha sonrasında oran kadarını geri alıyorsunuz. Şimdi baktığınızda 10 yıl önce borsayla kıyasladığım için söyleyeceğim. 10 yıl önce aldığınız bist 30 kağıtlarından hangisi size enflasyon kadar getiri sağlamadı? Cevap veriyorum. Hiçbiri. Şimdi buna bakarak konuşacak olursak süresi çok önemli. Eğer kısa vadeli olursa, yani 1 yıl ve 6, mesela 6 ay, 3 ay, mesela kur korumalı ilk başta biliyorsunuz yıllıktı, sonra vadesini düşürdüler vesaire, etkisi olmadığı için. Bunda da aynı sistem olursa kısa vadede bir etkisi, olumsuz bir etkisi olmaz. Uzun vadeye bakacak olursak, eğer vade süresi kısa olursa olumsuz bir etki olur mu? Yani enflasyondan korunmak için borsaya gelen illaki bir yatırımcı kitlemize sahibiz. Buna eminim. Vardır elimizde. Ama bunun yüzde kaçı, yani enflasyon yokken de biz buradaydık. Yani enflasyon yokken derken enflasyon bu kadar yüksek değilken de biz borsadaydık. Enflasyon bu kadarken de hala daha borsadayız. Sonradan gelen kitleye baktığımız zaman oranları çok önemli. Ne kadarlık bir kısım gelmiş bilmiyoruz elbette.
Bunu kontrol etmek önemli ama ben çok fazla enflasyondan korunmak için borsaya gelen bir yatırımcı olduğunu düşünmüyorum. Hele ki geldiyse de zaten biliyorsunuz biz Mart'tan işte o enflasyon rakamı açıklandıktan sonra yukarı gittik. Bunlar konuşulduktan sonra da düştük. Düşmeye başladık ve devam etti düşüşlerimiz. Korkup çıkmıştır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani hele bilinçsiz bir, yani yatırımcı değil de borsacı olmaya çalışan bir kesim uğramışsa bize, borsamıza çıkışlar gerçekleşmiştir. Peki doların etkisi ne olur? Şimdi bu ikinci anlatacağım konu dolar. Dolar böyle devam ederse borsamıza etkisi ne olur? Borsamıza etkiler mi? Şimdi dolar bu şekilde olursa, yani yükselimi birazcık yavaşlatılmış gibi görünüyor. Kaç günden beri 16 bandında, 16'ya vuramadı bile. Yani hemen kısaca onu göstereyim önce. 15.85. Bakın bunu günlük yapayım hatta. Şöyle bir gün. Bakın hangi günden? 17 Mayıs. 17 Mayıs Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, pardon, Salı, Çarşamba, Perşembe. Hala da aynı rakamlarda. Hatta bir kısım düşmüş gibi 16 lirayı göstermediler yani sözünüzü. Anladığım kadarıyla da şu anda da 16 liraya bir baraj kurulmuş gibi. Dolar peki 16 lirayı da aşarsa, 16 lirayı da aşarsa ne olur? Şimdi dolar artması bizim için borsa için olumsuz bir sebep midir? Yani tabii hisse bazlı gidecek olursak bazı hisselerin dolar borcu vardır, işte ihracat yapıyordur, onlara iyi gelir vesaire, bunlardan anlatmayacağım. Şu var, yöntem değişikliğine gidebilir. Yani bu bono tahvil dediğim durumu hızlandırmak için, yani dolara ihtiyaç duyulmasın, dolara rağbet gösterilmemesi adına buraya bir giriş olabilir. Bunu da hızlandırabilirler. Yani derler ki doları da önüne geçemiyoruz. Dolar da artıyor. Doları nasıl düşüreceğiz? Mesela kur korumalı mevduat nasıl çıktı? Aynı onun gibi kur korumalı mevduat gibi bir akşam böyle. Yani gittiğimiz rakam neydi? Bizi nereden döndürdüler? Aynen. Şöyle günlük mü bu, haftalık?
13 Aralık, 20 Aralık. 20 Aralık'ta 18.20'leri görmüş dolar. Ondan sonra ertesi gün bakmışız 10 liraya düştü. Bunun gibi bir akşamda işte gece çıkar böyle kimse işlem yapamasın diye de bu olabilir biliyorsunuz. Yani sanki böyle tam piyasayı biçmek amaçlanmış gibi çıkılır. Şurada %30 düşmüş mesela. Bir haftada %30 düşmüş. Her neyse çıkar böyle bir akşam ben işte enflasyon korumalı mevduat açıkladım. Enflasyon korumalı tahvil vesaire adı neyse bunu açıklıyorum deyip pat biz aynı düşüşü, mesela bu düşüş hangi hafta? 20 Aralık haftası. Aynı düşüşü bize yaşatabilirler. 20 Aralık haftası gördüğünüz gibi. Bu borsaya olumsuz etkiler, evet. Yani bu borsaya olumsuz etkisi olur. Gelelim diğer noktaya. Peki bunun sağlıklı olması nasıl? Yani o dolar burada da tutuluyor. Yani mesela 13'te tutuldu arkadaşlar. 14.5'ta tutuldu. Şimdi de 16'da mı tutuluyor? Olabilir. 16'da tutuluyor olabilir. Ama elinde kullanabileceği koz sayısı çok az. Yani işler gitgide böyle tahvile, bonoya yönelebilir mi? Önceden açıklamaları birazcık beni şey yaptı. Çünkü kur korumalı mevduatı önceden bir açıklaması bulunmadı. Önlemler alacağız, önlemler alacağız. Ama ne önlemleri aldı, ne yaptığını bilmiyorduk. Pat bir akşam konuşuldu. Dolar yerle bir, borsa yerle bir. Her şey bitti. Aynı şeyi yaşar mıyız? Yani ben çok olası görmüyorum. Eğer tabii böyle bir akşam doları düşürmek için yapılan bir hamle olmazsa ben böyle bir durumu olası senaryoda görmüyorum. Bir diğer konu borsamızın şu anki tutumu. Yani şu an hiçbir şey açıklanmış mı? Değil ama borsamız düşüyor hocam. Şimdi arkadaşlar bu borsa düşerken ben size söyledim. Daha doğrusu düşerken de değil, yanlış olmasın. Yükselirken söyledim. Dedim ki bir realizasyon gelirse buralarda bu sizi korkutmasın. Yani kar satışı gelir, realize olmamız gerekebilir, düzeltme gelir. Bunlar sizi korkutmasın. <coughs> Bunları izleyelim. Boyutları ne kadar sürecek bakalım dedik. Ve gerçekten de hiç yükselmez gibi böyle gün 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 azaldığını zaten haftalıkta görebiliyorsunuz.
18 Nisan haftasında %1 eksi, 25 Nisan haftasında %1,5, 5 Mayıs haftasında yükselmiştik. Sonradan düşürdüğü için artı 1 görünüyor ve eksi görünüyor burada. 9 Mayıs haftasında eksi 2,65, 16 Mayıs haftasında eksi 0,90. Şimdi bunu geçmişe bakmak, geçmişte görmek istiyorum. Biz bu şekilde 5 hafta boyunca düşüş yaşadık mı? Buna da baktım arkadaşlar. Yani 5 hafta boyunca biz kırmızı mum arka arkaya yaktık mı? Şimdi burası pandemi düşüşü arkadaşlar. Bu. Bakın oran demiyorum. Özellikle söylüyorum. Oran değil. 5 hafta üst üste kırmızı mum yaktık mı? Aradığımız şey bu. Bakın burada yok. Böyle bir şey yaşanmadı. Arada bir yeşil var mesela. 2 hafta kırmızı, 3. hafta artı 3,5'la yeşil. Mesela. Sonra gelelim. Bakın şurada var. Şunu da kapatayım bu arada. Şurada var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten sonra ne geldi? 5'ten sonra mesela şu. Şurada bir var. Bu ne? 15 Nisan. 15 Nisan'da düşmüşüz. Şöyle 15 Nisan, 29 Nisan. Bunu şuraya almak istiyorum. Oranlarını da görün istiyorum. Eksi 2, eksi 1, eksi 5, eksi 2, eksi 1. Bu haftada da görmüşüz bunu. Şimdi ondan sonra artı 5, 2 hafta üst üste, yani toplamda %10'unu geri almışız. Yarısını da geri vermişler. Bizim düşüşümüz şu ana kadar kaç? %8. Bakalım yine 5 hafta üst üste bir kırmızı mum yakmış mıyız? Bakın burada var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 hafta boyunca kırmızı mum yakmışız mesela. Oranlarına bakalım. Şöyle de ölçebiliriz hatta. Şu. Aynı bizim şu anki oranımızla aynıymış. Şimdi buraya baktığımız zaman 0.5 eksi artı 0.5 artı eksi 0.5 eksi 1.5 Eksi artı yani stand yatayda gitmiş. Sonra %5 düşmüş. Yani düşüşünü son haftada yapmış. Sonra bir tepki gelmiş buna. Artı 1.21 şeklinde. Geçmişe baktığımızda 5 hafta, bakın burada da var bir, ama burada yükselişten düşmüşüz. Çok eskilerde yok. Yani anlatmak istediğim aslında şu. Şu an hocam tepki vermek için, yükselmek için doğru noktada mıyız derseniz bence doğru noktadayız arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Cuma günü bir şey söylemiştim. Ben biliyorsunuz seans kapanmadan söylüyorum ki hani böyle rakam görüp üstüne konuşuyormuş gibi değil de aslında bu olursa bu olur, şu şekilde olmalı, bu şekilde kapatmalıyız. Beklentimi ve telkinimi söylüyorum. Bu benim için önemli. Ve siz de fark etmişsinizdir. Çoğu zaman düşüşleri ortalama olarak kapanışını tahmin edebiliyoruz. Şimdi burada ben ne bekliyordum? Açıkçası güzel gidiyorduk arkadaşlar. 2390'lı seviyelerle hareket ediyorduk. Fakat artıda giden S&P birden eksi 2 olunca bizi de gördüğünüz üzere sattılar. Direkt aşağıya vurdular. Şimdi bakıyorum peki hocam S&P ne oldu? Arkadaşlar baktığımızda S&P verdiğini, yani eksisini geri toplamış gibi görünüyor. Dış piyasada da çok kötü, yani iyi bir hava yok. Onu öncelikle bir belirteyim. Dış piyasa da kötü. VIX çok yükselmişti. Bakın iğne atmış. Bu güzel. Ama anlık değişiyor arkadaşlar. Bunlara da güvenip de hani işlem açılır mı derseniz açılmaz. Yani o volatilite artıyor artık. Mesela fark etmişsinizdir. Sabah böyle 10'da 12, 10, hatta 1'e 2'ye kadar çok fazla bir şey olmuyor, hareket olmuyor. 3'ten sonra o 2 böyle sanki belirsiz bir saat, 2 saat, saat 2'de. 3'ten sonra ne oluyorsa borsa ya çok sert düşüyor ya da sanki bir şey olmuş gibi yükseliyor. Bunu izliyoruz zaten. Yani hatta bakın iğne attık biz. Bu şurada düşen çizmiştim. Ben o yüzden söylüyorum bunu. Mesela saat kaçta iğne atmışız?
Söylemek istiyorum hemen. Yani şurada bakın 9 ile 11, bunu da kabul ederim. 11 ile 1 arası. Bakın 11 ile 1 arası çok hani standart giden bir havaydı. Hatta son dakikalarda geldi bu satış. 12.30'dan sonra geldi, öyle söyleyebilirim. Güzel gidiyordu fakat orada böyle aşağıya doğru çok sert satıldı. Böyle iğnelerden de atarsak aslında hemen hemen hep aynı düşende satıldığını gördük. 200 günlük hareketli ortalamanın 2 saatlikte görülebileceğini düşünüyor muyum? Yani düşünüyorum. Belki pazartesi günü açılışta önce 2 saatlik 2 saatliğe bir dokunmak isteyebilir. Burada tutunması halinde ben hala da borsanın bir tepki yapması gerektiğini düşünüyorum. Aynı kanaatteyim arkadaşlar. Peki benim söylediğim olmaz ise ben sizin söylediğinize inanmıyorum. Ben garanti bir iş yapmayı düşünüyorum. Birazcık daha risk algım benim çok düşük diyen arkadaşlar için söyleyeceğim rakam 50 günlük hareketli ortalama değil. Tabii belki o düşüşte mesela oraya getirebilirler. Onu bilemem ama 50 günlük hareketli ortalama değil arkadaşlar. Benim söyleyeceğim şey gap boşluğu. Bakın gap boşluğunu göstermek zorunda değiller. Ama eğer oldu ki böyle satıcılı seyir devam ediyor. Gün içi atıyorum ilk açıldık %3 ile eksi. Yani zamanında çok açıldık biliyorsunuz. Eksi 1 ile eksi 2 ile açıldığımız çok oldu. Açıldık diyelim. Böyle buralara gelip 2350'lerde bırakmazlar arkadaşlar. GAP'a dokunurlar. Belki sonra 50 günlüğe de dokunurlar. Tabii o zaman oraya çıkar mı? Oraya da çıkabilir. Ama gap boşluğu da dolabilir. Ben riski sevmiyorum diyen, benim risk algım çok düşük diyen arkadaş gap boşluğunu beklemeli. Benim kanaatim bu yönde. Başka söyleyebileceğim ne var? Mesela onu da anlatayım. İşte bu eksi azaldıkça eksi 2 idi. Eksi 2'den 0'a hatta 0.01'lik bir artısı var. Yani bunu 0 gözüyle bakıyorum. 0'a döndüğünde VİOP'ta da ufak bir tepki geldi. Artı 10 puan falan alındı VİOP. Yani belki bu dönüş sinyali miydi bilemeyiz.
Ama artık bir şekilde bence hani bu hafta bir hani düşüş devam etmeyecek diye bir şey tabii ki söyleyemem. Realizasyon devam etmeyecek diye tabii ki bir şey söyleyemem. Ama bence bu haftanın artık bir tepki haftası olması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından 2370'in üzerinde Cuma günü, önümüzdeki hafta Cuma günü kapanış gelmesini bekliyorum. Tabii başta anlattığım durum olmadığını varsayarak arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu hafta VİOP videosu yapmayacağım. Belki önümüzdeki hafta veya hafta içinde VİOP'la alakalı bir arkadaş sormuş. İşte tam alım satım yapamıyorum, nasıl yapacağım vesaire. VİOP'u sıfırdan anlatabilirim. Dilerseniz bunu yorumda belirtirseniz de memnun olurum. Ona göre, yoğunluğa göre sıfırdan anlatabilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bulunabileceğim tek telkin şu: kademeli alım ve satımdan asla ve asla vazgeçmeyin. Yani herhangi bir hissede bile tek fiyatla alım yapmayın arkadaşlar. Her zaman yedekte merminiz bulunmalı bence. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta diliyorum. İyi günler.